Ne diyordun Liva biraz önce?
Anneciğim, ben pizza seti aldım, telefonda gördüm.
O nereden çıktı ya?
Anne, ben onu markette gördüm.
Ama senin bir sürü oyuncağın var.
Anne ne olur ne olur, çok diyorum al. Ben hiç yok benim.
Ondan olmayabilir ama bir sürü oyuncağın var.
Ama istiyorum ne olur.
Yok, alamayız artık, yeter.
Anne ne olur.
<laughs> Hayır hayır, bu kadar oyuncak yeter.
Anne ne olur.
Tutturacak mısın? Liva.
<laughs> Anne hadi hadi.
Yasemin Liva, bence bu kadar oyuncak yeter.
Hayır. Yeter değil.
Nasıl bir pizza setiymiş ki o?
Anne üstünde dondurma var.
Dondurmada mı var?
Evet benim hiç dondurmam yok oyuncak çubuklu.
Çubuklu yok ama bir sürü dondurma setin var oyun hamurundan yapılan.
Anne oyun hamurundan yapılan değil. O batta.
O başka mı?
Evet.
Ne olacak yani şimdi, alacağız mı onu?
Evet.
Almasak olmuyor mu?
Hayır.
Ama her istediğimiz alınmaz.
Alınır.
Ya paramız yoksa? Yani şimdi illa markete gidip pizza seti alacağız. Sabah sabah markete gideceğiz, öyle mi?
Evet.
İyi, hadi giyinelim de gidelim o zaman.
Tamam.
Nerede?
Evet arkadaşlar şimdi markete geldik. Pizza set alıyoruz.
Hadi. Bul bakalım.
Neler var neler yok.
Acaba var mı?
Ben bunun için çok güzel. Neredesin pizza seti? İşte burada gördüm. Nerede?
Bak bakalım nerede?
Aha.
Buldun mu?
Evet.
Al hadi o zaman.
Pizza seti bakın.
Göster bakalım bize de.
Dur önce ben bakayım.
Bu mu istediğin?
Hı hı.
Alıyor muyuz şimdi bunu?
Hı. Bu nasıl bir pizza seti?
Bu mu istediğin kızım?
Hı.
Alalım mı?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Anne bak şuna bak. Şuradan o göre değil. Ben şimdi bunu aldım. Bu işte. Bak. Burada iki tane var.
Gel buraya.
Bu iki tane ya.
Şuraya geç.
Bunlar da şu.
Kola.
Kola, işte ayran.
Peki. Başka neler var?
Pizza, kaşıklar. Tavuk bile var.
Tavuk bile var, evet.
Kutu sosu, süt dondurma, bir de waffle.
Bir de waffle. Hadi o zaman eve gidelim, evde inceleyelim.
Bu neymiş? Bu ne?
Makaron.
Makaron mu? O nasıl bir dondurma?
Hadi gidelim evde bakalım.
Anlamadım bu dondurma. Şimdi pizza setimi aldım. Şimdi açacağız. Vay. Şurası yeşil, şurası sarı.
Evet, iki taraflı bir dondurma.
Hı hı. Ben iki taraflı bir dondurma görmedim. Aa, waffle. Ana çıktı bile.
Neymiş o?
Waffle.
Aa, waffle, evet.
Nasıl açılıyor?
O açılmıyor öyle.
Şöyle mi?
Hı hı.
Nasıl açılıyor? Çok kolay. Şimdi pizzalarımı açamam. Karamel.
Şu açık olan yerden devam et. Makaron anneciğim onlar.
Makaron.
Evet, makaronlar. Çok tatlılar, bakalım makaronlarına. Evet, çok tatlılar.
Konser de verebilirim bunlarla.
Efendim?
Konser.
Konser mi?
Tabii.
Kızım bunlar yemek.
<laughs> Anne bak, onlar ses çıkarıyor ya, konser bence yapabilirim ki.
Peki tamam.
Şimdi kolalarımızı çıkartıyorum.
Bir tane daha kolan vardı evde. Kaç kolan oldu şimdi?
3.
3 tane kolan mı oldu?
Evet.
Ah seni.
Yani bütün bebeklerim için bile kola.
Evet.
Anne biliyor musun, ananas da ayran içebiliyor.
Tamam, ona ayran verirsin o zaman.
Evet. Diğer taraftan buradan devam edelim. Vay kurabiye.
O da kurabiye, evet.
Ben kaç gündür bunlardan istiyorum bundan.
Kızım o öyle açılmıyor. Şakacıktan.
Açılıyor.
Peki.
Bak, bak.
İçi boş ama değil mi?
Evet. Sakıncıktan bir şey akıyor gibi yapıyor.
Peki tamam.
Ama yine de açılıyormuş bak.
Hı hı.
Gördün mü? Allah. Oo, tavuğumuza bak. Bir tane daha kola.
Evet.
Şimdi diğerleri çıkaralım. Vay, tavuğa bak.
Yaşasın. Mangalında da pişirebilirsin bu tavuğu Yasemin Liva.
Tamam. Evde olduğumuz zaman pişirmeyeceğim mangalda.
Evet.
Ben havuza gittiğimiz zaman bunları da götüreceğim.
Pizzaların çıktı. Hepsini şöyle boşalt kutudan anneciğim.
Tamam.
O da pizza tavası.
<laughs> Çok güzel.
Diz bakalım tavaya pizzaları.
Aferin sana ya. Çok güzel gözüküyor pizzaların.
Burası lazım.
Kaç dilim pizzan var? Say bakalım bize.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 dilim pizza.
<laughs> Yaşasın.
Yaşasın. Mutlu musun bunu aldığın için?
Evet anne bak, bizi fırın koyduğumuz zaman böyle döner.
Tamam. O zaman biz bunlarla güzel güzel videolar çekeriz değil mi anneciğim?
Evet.
Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.